Bir karış toprağımız ne ifade ediyorsa denizlerimizin bir kum tanesi, bir avuç suyu da bizler için aynı anlam ve öneme haizdir. Öneme haizdir. Denizde daha güvenli ve tamamen milli bir Türkiye inşa ediyoruz. Milli bir Türkiye inşa ediyoruz. Yeni nesil yerli römorkörlerimizin yanı sıra yerli elektronik fener, şamandıra, sinyalizasyon sistemleri, radar ve kameralarımızla hem daha güvenli bir deniz trafiği sağlıyor hem de filomuzu ve teknolojimizi millileştiriyoruz. Teknolojimizi millileştiriyoruz. Rabbim denizcilerimize kazasız belasız görev yapmayı nasip eylesin.